Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz.
Hepiniz hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Diğer bir video çektik arkadaşlar. bir saat altı on iki dakika.
Bir saat altmış dakika. Düşünsene böyle bir video.
Ben abimin çatısına
Ve o yüzden yeni video çekmek zorunda kaldık.
Hayır, abimin çatısına Abimin çatısına delin.
Uçmayı yeni öğrendim. Orada uçmayı bilmiyordum.
Çat, abimin çatısına delin la.
Erkek adamsa benim dövüşe gelsin.
Hayır. Ben erkek adam değilim.
En çok gelen çümüt, çümüt yumurtası.
Oo.
En çok gelen çümüt yumurtası.
Sümük yumurta mı, çürük yumurta mı? <laughs>
Çürüt, çümütlü. <laughs> Elim ay çevirirsin. <laughs>
Arkadaşlar şimdi uçuyorum. üç üç iki bir.
<laughs> O kadar. E, öyle bir uçma.
Uçtum.
En son gelen çürük yumurta. Elif. Elif ölüyor.
Aa, dengeyi sağlayamadım.
En son gelen çürük yumurta. Uç.
Öldüm ben ama.
Bu arada ne?
Bir dakika. Şuraya git işte.
E bekleyin daha.
En son gelen çürük yumurta. Yani Efe.
Eve geldi bile. Eve geldi. Ayda da geldiniz. üç, iki, bir.
üç iki bir. Ah, uçamadım.
En çok gelen çümüt yumurtası.
Aa.
Arkadaşlar.
Öldüm.
En son gelen çürük yumurtamış Efe'miş.
Ama ben diyorum ama ben kendim öldüm.
Öldüm. En son gelen çürük yumurta. Çürük yumurta. Geldim.
Delim.
Hadi Elif. Şey çatısına.
Arkadaşlar buraya çıkamıyorum, çıktım.
Bak ne yapacağım biliyor musun? Bak döneceğim, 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 döneceğim.
Elim delim. En çok gelen çümüt yumurtası.
Aynen bir üç, iki, bir.
iki bir.
Güzel uçmadık mı? En son Elif'in çatısına gelen çürük yumurta.
Ha, birinciyim.
Bir şey diyeceğim. Bir yerde kale var.
Ee,
Oraya gidelim mi?
Şey kalesi. E, köylülük kalesi değil mi?
Aynen.
Gitti. Dibi nasıl?
Kim ben?
Ne hiç uğraşmıyorum. Kazandım. Şunları kırayım mı?
Kırma bence.
Şeyleri kaleleri mi?
Var ya Elif tümüt yumurtadır.
Ya çürük yumurta diyeceğine sümük yumurta diyor ya.
<laughs>
Tümüt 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 işte. Elif tümüt.
Sümük olacakmış.
Elif tümüt, Elif tümüt.
Arkadaşlar hiç aldırış etmeyin.
Çok güzel.
Ne demezsin.
Bye.
Bye, have a great time.
Bir ev, iki ev geldiğinde haline bak. Ya Efe vurma.
Elif hayır. Aman.
Ya Efe.
Ya yeter ha. Efe bizle oynamıyor bundan sonra.
Tamam tamam.
Bak.
Hadi ben uçuyorum.
Uçtum.
Çok uçtum.
<laughs>
Abim çatına delin.
Mükemmeldi değil mi arkadaşlar?
Abimin çatına delin. Delim ben.
Yok biz buradayız. Ben eşyalarımı çöp eşyalarımı açayım buraya.
Ya şuradaki üzerimdeki taşı kırabilir misiniz? Giremiyorum ben.
Dur kıralım. Hadi. Üç. İki.
Ki
Bir. İki yere basmadım mı?
şey e, zıplama
Elif'in çatına delin.
Elif'in çatısı dediğimiz iki kere. Yani be, ikimizin çatısı Efe'yle. Evet abi gelemiyorum.
Delim ben. Sen çatıma.
Herkes şey yapalım. Ee, benim çatımı uçalım. Olur mu? Elif.
Tamam. Okey. Ola.
Be bekleyin or orada bekle. Tamam armuttu. Ben de.
Ama abi ben köylülerin çatısından uçmaya karar verdim. Ama uçamıyorum. Şuraya düşmeden. Arkadaşlar bir yere de zıplayabilsem şaşacağım zaten ya.
Bir. Elif gel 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 gel. Hayır hızlı.
Abi.
Bana sen ne yapıyordu değil mi Efe? Elif.
Ee, arkadaşlar böyle mi yap, böyle mi kalsın yoksa şey mi yapayım?
Ya abi yapma.
Ama abi.
Çatımı kirletiyor. Sen topla buraya.
Sevmiyorum.
At çöpe. Kimi vurdum az önce?
Ya ya ben o vurdunuz uçamadım.
Bye.
üç, iki, bir.
Allah Allah.
Biz dümdüz uçtuk değil mi Efe?
Hı.
Bam.
Ben dedim mi?
Geldim. Za.
Ha, Allah Allah, iki kere basmak yerine. Arkadaşlar artık uçamıyorum. Ya bak Efe!
Ben onu atacakken uçtu.
Şurada Efe'nin beni attığında bir şey yazacağım oraya. Şuraya yazabilirim istersen. Eren abi. Eren abi. Bak yazıyorum. Oraya Efe diyeceğim bunun yanına. Bir de gülen yüz işareti koy.
Bas. Helal. Ben de geleyim. Evet.
Buraya da şey koyacağım. Efe her attığında o aynı şeyden koyacağım bizi.
Gel.
I'm a bubble girl.
Selamünaleyküm.
I'm a, I'm a Barbie girl.
Sizin çatı. Elif ikinizin çatısında olur.
Hayır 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 hayır.
Elif'i izliyoruz. Elif. Sanat gibi <laughs> ama örümcek.
Ee, hayır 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 hayır. Oh, arkadaşlar bir türlü ayarlayamadım. Ben ölmedim. Arkadaşlar gelin birazcık şey yapalım ya. Evimizi gösterelim. Şehri falan tanıtak.
Tanıtayım ben. Ben daha iyi şu.
Ben kapı çeneni. Ben de şöyle. Ama videoyu çeken ben.
Hadi uç.
Arkadaşlar burası bizim köyümüz. Ee, şuradaki şuradaki ev bizim, buradaki ev Eren abimin.
Köyümüz. Evet.
Ee, siz fa- e, like atıp falan gelirseniz buraya daha iyi şeyler falan gelebilir.
Bakkal yapacağız.
Bakkal gelebilir. Hatta e, şey de gelebilir. Telefoncu, bankacı. Gelebilir.
Ee, seri seri olacak. Mesela bir kanalı bende, bir Eren abimde olacak. Part bir, part iki, part üç falan diye gidecek. Bölüm falan. Öyle gidecek. Ee, bir de şöyle bir şey daha var. Hani böyle yorumlarda yazın da hangi oyun oynamak istediğinizi bizlerle birlikte oynayabilirsiniz. Hemen şöyle soyu adımı söylüyorum. Prenses kırk altı yirmi sekiz. Eren abimi Eren
Eren on altı küçük harfle Eren on altı dört on.
benim ilk baş küçük büyük sonra küçük harflerle senin
Efe dokuz bir.
Ay, Efe Efe'nin E'si büyük, geri kalanları küçük. Efe doksan iki seksen dört. Bundan şifresini ezberledim Efe'nin.
Oha oha.
Güzelim. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Ee, Brawl Stars'ta da oynayabiliriz. Değil mi?
Hı hı.
Ee, istediğiniz oyunlar varsa da söyleyebilirsiniz. Mesela P U B G Mobile gibi.
PES PES iki bin yirmi ikide oynayıp
Onu ben yüklemem arkadaşlar.
Ama abimle biz çekebiliriz.
like atarsanız Elif onu yükleyecek.
İki, bak hiç olmayacak bir hedef
Bak
Ama o da
koy.
yüz elli çok bak.
bak.
Mesela yirmi otuz ya.
iki yüz yirmi altı.
Bak yüz iki ya bir doğru lafımı bitireyim.
Bak arkadaşlar tamam.
Görünen görünen kaçsa mesela otuz mu yirmi mi? E yirmiden daha fazla olursa Elif onu yükleyecek.
Mesela görünme otuz olsun, otuz altı olsun görünme. Ee, o zaman yüklerim PES'i. Hiç olmayacak bir hedef.
Aynı olabiliriz bir de.
Çünkü arkadaşlar ben Eren abimi kıskanıyorum.
Niye?
Çünkü senin bir videon iki yüz yirmi altı, iki yüz altmış dört göründü.
yüz yirmi dört. yüz yirmi dört. Daha fazla izlenmiş. iki yüz yirmi.
Arkadaşlar evet oldu ama ben olamıyorum. En yüksek görünme ne biliyor musun? yirmi.
O zaman ekle. Mesela atıyorum yirmi altı mı? Bak bu videodan dur dur.
yirmi altı değil.
Bu, bu videodan sonra kanallarına bakıyoruz Elif'in.
otuz altı.
Kaçsa onu yükleyecek.
Bak arkadaşlar otuz altı.
Bugün
otuz altı.
kapanışını yapalım artık, sonra da bakacağız.
Hayır hayır.
Hadi kanalımıza almayı unutmayınız.
Hayır son kez bir.
Like atmayı unutmayınız. Bildirim ve tuşları açmayı unutmayın. Arkadaşlar bir reklam gelecek.
Arkadaşlar iki yüz yirmi.
Sus! Bir like gelecek. Sonra da Bir like gelecek. Elif de onun videosunu çekecek.
Tamam tamam. Çekeceğim. Uf, nasıl?
Şimdi ama kaç izlenirse.
Tamam, video önünde bakıyorum ya. Öf öf Eren ya.
Hadi arkadaş.
Yaptırdığın şeye bak ya. Video önünde bakacağım senin yüzünden.
İşte İşte bitirdi.
Ama onu hiçbir zaman silmeyecek.
Hayır, o zaman yapamam ben. Ama ben hayır.
Hayır, biz ama geldiğimizde biz hep beraber oynarız.
Ama ben bunu yapamam.
Dur ver ver.
Ama ben bunu yapamam.
<laughs> Tırkas.
Aman ya.
Ver öyle git.
Aa, yirmi iki görünmüş. otuz altı demiştim ben.
Dur.
yirmi iki görünmüş.
beş abone olmuş.
Evet.
Bir video iki. yirmi iki yüklüyorsun. Bana ne yüklüyorsun?
Hayır, hayır, hayır. Ben otuz altı dedim. otuz altı dedim.
Yükleniyorsun. Yüklüyorsun. Hiç bahane bulma.
otuz altı dedim.
Hadi yüklüyoruz. Elif bana ne söz verdin?
Oo, tamam diyorum.
Hadi ağlama.
Olmadı.
Arkadaşlar göstereceğiz. Ama bedava Messi veriyorlar. Bedavaya.
Ne?
Bedavaya Messi veriyorlar. Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben Messi'yi mi bilirim?
Dur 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 dur.
Ronaldo mu bilirim?
Bak durun. Ee, şey yaparsınız.
Mbappe mi bilirim? Arkadaşlar yardım edin. Allah.
Böyle bir şey yazdım da başa.
Artık.
Bu.
Kaplıyor biliyor musun? yirmi.
Yo, yer kaplamıyor.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Neyse moralim yerine gel.
Yer kaplıyormuş bazı şeyleri sileceğim.
Bir dakika.
Diğerini dolu.
Demiştim ben size. Yer kaplıyor diye.
Bu da ne?
Ha o.
Oh oh oh.
Olacak mı? Ya Efe.
Arkadaşlar. Bana bir fenalık basıyor.
Aç aç.
Ben kapatmadım. Arkadaşlar bana bir fenalık basıyor.